Osmanlı döneminden bu yana dededen toruna aktarılan Alaşehir'in çok sevilen yemeği ALAŞEHİR kapaması coğrafi işareti aldı. ALAŞEHİR kapamasının bundan böyle Alaşehir'e özgü bir yemek olduğu tescillenirken ilçe Alaşehir asma yaprağından sonra ikinci üründe de coğrafi işaret almış oldu. Coğrafi işaret alan ALAŞEHİR kapamasının ustalarına da Alaşehir Ticaret ve Sanayi Odası tarafından plaket verildi. Törende konuşan Alaşehir Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Mustafa Seyhan, asma yaprağından sonra ALAŞEHİR kapamasının da coğrafi işaret aldığını hatırlatarak coğrafi işaret alırken çok çaba harcadıklarını dile getirdi.
Coğrafi işaret bambaşka bir şeydi. Coğrafi işareti alırken çok çaba sarf ettik. Alaşehir bağ yaprağının coğrafi işaretini almak için de, içinde olduk ve onu aldık. Coğrafi işaretle Alaşehir'imiz bir Alaşehir daha olacaktır.
Coğrafi işaret alınmasında emeği geçenlere teşekkür eden Alaşehir Belediye Başkanı Ahmet Öküzcüoğlu da şunları söyledi.
Kapama lezzetli bir ürünümüz, geleneksel bir ürünümüz ve yöresel bir ürünümüz. Kapamamızın her Alaşehir'e gelen kişi Alaşehir'e pidesiyle, sultaniye üzümüyle, salamura yaprağıyla, bundan sonra da kapamasıyla anacaktır.
Değerlere sahip çıkılmasının önemine vurgu yapan Alaşehir Kaymakamı Abdullah Uçkun, Alaşehirlilerin değerlerini yaşatabilmesi gerekiyor ifadelerini kullandı.
Bir ilçeyi, bir beldeyi yaşanılır bile bir hale getiren oranın insanlarıdır. Şayet o yörenin insanları memleketine sahip çıkmazsa, şayet o memleketin değerlerine sahip çıkmazsa, günün sonunda elimizde hiçbir şey kalmaz. Ancak Alaşehir kapamasını da tescil ettirmek gerekiyordu. Alaşehirliysen Alaşehir'in değerlerini yaşatabilmen lazım. Alaşehir'in geleneklerini yaşatabilmen gerekiyor.
Plaket törenine Alaşehir Kaymakamı Abdullah Uçkun, Alaşehir Belediye Başkanı Ahmet Öküzcüoğlu, Alaşehir Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Mustafa Seyhan, Sivil Toplum Kuruluşu temsilcileri ve kapama ustaları katıldı. Yemeğin Osmanlılardan kalma yöresel bir Tatar yemeği olduğunu belirten Alaşehirli kapama ustaları, yemeğin Alaşehir'e özgü bir yemek olduğunu belirtti. Yöresel bir yemek olan kapama, yağsız dana kıyması, soğan, maydanoz, karabiber, tuz, tereyağı, kemik suyu, sıvı yağ, yoğurt, ustalık maharetiyle bir araya gelmesinden oluşuyor. Kapama içerisinde bulunan malzemeler nedeniyle vücudun direncini arttırdığı için zinde tuttuğu ve bütün hastalıklara karşı koruduğuna inanılıyor.
Tereyağıyla beraber, kemik suyuyla beraber